Biz hala Hz. Nuh Aleyhisselam'ın, hala Hz. Adem Aleyhisselam'ın, hala Hz. Lut Aleyhisselam'ın, Hz. Şuayb'ın, Hz. Salih'in devamıyız. Hz. İbrahim'in devamıyız. O yüzden onları okuyoruz. Yani biz Şuayb Aleyhisselam'ı şimdi niye okuyoruz? Çünkü aynı inancı paylaşıyoruz. Allah'tan gayrı bir ilah tanımıyoruz. Çünkü kanıtı yok. Olsa Cenab-ı Hak dedi ki varsa öyle bir ilah bulursanız قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ, kanıtınızı getirin. Kanıtsız ilerleyemeyiz. Var olan alemin ilim ve iradesiyle illaki bir yaratıcısı var. Biz o teke fırsat veriyoruz. Çünkü varlık var, onu da inkar edemiyoruz. Varlık burada, biz buradayız. Ama birileri ikinci, üçüncüyü dayatırsa diyoruz ki onun delili nerede? Onun bir delili yok. O yüzden Allahu la ilahe illa huve haliku kulli şeyin, orada duruyoruz. Yegane tek bir ilah, her şeyin yaratıcısı. Ve huve ala kulli şeyin vekil. Ve o her şeyi yöneten aynı zamanda. Hayatı sahipsiz bırakmış değil. Belli bir amaç ile hayatı yönetiyor. Vahiy ile bize haber verdiğine göre hayatı bizi sınamak üzere yönetiyor ve bu sınavın neticesinde gelenler var, gidenler var, sirkülasyon hiç durmadı. Başından beri bir doldur boşalt sistemi içerisindeyiz. Dün geldik, bugün yaşıyoruz, biz de yarın gideceğiz. Tilke ummetun, nasıl Hazreti Şuayb ve kavmi vaktiyle bir ümmetti, kad halet, geldi geçti. Leha ma kesebet, onların kazandıkları onlara, ve lekum ma kesebtum, sizin kazandıklarınız da size. Dolayısıyla hani geçmiş mala yani alakasız bir şey okumuyoruz. Bugünle birebir eşleşen, bugünkü durumumuzla birebir örtüşen ibretleri okuyoruz. وَلَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ تُوعِدُونَ وَتَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Ve uyanıyoruz, biliyoruz ki iman ediyorsak eğer iman etmeyenlerin hedefi halindeyiz. En azından iman etmeyenlerin çoğunun hedefi halindeyiz. Çünkü iman etmeyenler içerisinde Allah'ın kendilerinde hayır bildiği, iyi karakterde, iyi istikamette kimseler var ve peyderpey iman ediyorlar. Ve hepsi iman edecek çünkü Allah içinde hayır olan hiçbir kimseyi onların arasında bırakmayacağını söyledi. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Hayır bildi mi Cenab-ı Hak onda bir hayır, bir iyilik, ona da işittirir, onu da Müslüman olmasını sağlar. Ama diğerleri onların bize olan adavetine, düşmanlığına karşı uyanık bulunmamız, o soft görünümlerinin ardında çok hard, sert bir vahşetin bulunduğunu ve geçmişte peygamberleri katledecek düzeyde nice vahşetlere imza attıklarını bilmemiz icap eder. Onlar sırat-ı müstakime karşı tahammülsüzdürler. İnsanların inançlarını bozmaya, akidelerini bozmaya, dosdoğru müstakim olan inançlarını eğip bükmeye, çünkü bu onlar açısından kestirme bir yoldur. Önce inançlarını boz, hurafeleri üret, akidelerini boz, onları dinden, sırat-ı müstakimden şu ve bu vesilelerle uzaklaştır. Aralarında nice peygamberdi, bilmem neydi, bir sürü şey, alternatif, batıl inanç örnekleri oluştur. Bunlarla dini ortamı kaygan, dini zemini kaygan haline getir ve peyderpey dini absürtleştir. Sonra yeni gelen kuşaklar desinler ki bu ne ya? Ne saçma sapan bir şey. Biri kabre tapıyor, öteki bilmem yıldıza tapıyor, beriki bir tane adama tapıyor, öteki şuna tapıyor. Ve onlar da bu kez çareyi inançsızlıkta bulsunlar. Beriki onları yeni mahsul diye, yeni kuşakları semeresi diye bu sürecin toplasın. Ama onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Dönüp kendi yurduna bir baktı ki İslam yurdunda İslam neslini kurutacağını hesaplarken yüzyıllık projede dönüp kendi yurduna baktı ki kendi neslini kaybetmekle yüz yüze kalmış. Bunun verdiği hırçınlıkla İslam bir virüs, hakkından gelmeliyiz diye Irak'ın ortasına devasa bombalar ile milyondan fazla, 2 milyona yakın insanı katlettiler. وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا وَاذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا. Hatırlayın ki siz azdınız, فَكَثَّرَكُمْ. Bunu Allah size sağladı. Bugünkü çokluğunuzu size, yani gücünüz, kuvvetiniz, sayıca çokluğunuz, etkinliğiniz hepsi bu çokluğun içerisinde. İşte uzaya tırmanıyorsunuz vesaire, nükleer silahlar, hepsi Allah'ın size verdiği şeyler. Bunlar ile Cenab-ı Hakk'a boyun eğmeye, O size bu imkanları vermişken ona karşı iyi kulluk sergilemeye yöneleceğinize, onun kullarına dünyayı dar edecek, her yolun başına onların karşılarına çıkıp engelleyecek bir reaksiyona dönüştürürseniz, bu fesatçılığınız sizin sonunuzu getirir.
وَانْظُرُوا, bakın bakalım, كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ, müfsitlerin akıbeti nasıl olmuş? Sizin de akıbetiniz öyle olacak demek istiyor. Biz de aynı ayetten aynı sona bağlayarak bütün müfsitlere sizin de sonunuz aynı olacak. Önceki kavimler nasıl, müfsit kavimler nasıl akıbetleri helak olduysa, yıkılıp darmadağın oldularsa sizin de aynı şekilde akıbetiniz helak olacak. Meğer ki düzelsinler, meğer ki vazgeçsinler. Bilemeyiz. Belki çok geçmeden, değil mi, öyle bir aşağıdan imanlı bir gençlik gelir ki bakmışsın Amerika'da yönetimi ele geçirmişler veya başka bir müfsit ülkede yönetimi ele geçirmişler, ıslah etmişler. Sonuçta Amerika'nın da kuruluşu çok problemli değil ama çok geçmeden Siyonistlere kaptırdılar. Çok geçmeden efendim yaşadıkları süreçte inançsızlıklara iyice kapı aradılar. Yoksa kurulumundaki temeller üzerine kalsaydılar muhtemelen çok geçmeden Müslümanlaşabilirlerdi. Yani ideal bir toplumla efendim doğruya doğru, hakikate, hakkaniyete vefa göstererek düzgün bir milletlerden oluşan düzgün bir ortam hayali kuran belki bazıları vardı içlerinde ama onlar etkili olamadılar. Kötüler çok geçmeden sistemin ele geçirdiler, özellikle Siyonist tabanlı lobiler ve hızla ifsat ile bindirdiler bir alamete, götürüyorlar hızlıca kıyamet.